Merhabalar arkadaşlar. yedi on beş Ocak arasında Karavanist fuarına gittim ve birbirinden enfes birçok karavan çeşidini görmüş oldum. Ee, açıkçası birçoğunda da aklım kalmış oldu. Çünkü gerçekten evinizin rahatlığında karavan çeşitleri mevcut. E, hepsini çekmem mümkün olmadı tabii ki ama aşağı yukarı hem e, fiyat bilgisi hem de özellikleriyle ilgili bilgiler almış oldum. Bunlardan en azından bazılarını, farklı çeşitli olanları sizlerle de paylaşmak istedim. Karavanların tabii ki hemen hepsinde manuel tente mevcuttu. E, iki yataktan altı yataklıya kadar yine karavan çeşitleri mevcut. Birçoğunun tuvalet ve duşu gerçekten e, evi aratmayacak konfordaydı. Ve e, tavanları farklı olan yine çok güzel çeşitler vardı. Çeker ve motorlu olarak ayrılan karavanlarda e, rahatlıkla misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz düzeyde yine e, odalar dizayn edilmiş. Hatta bazıları beni gerçekten çok şaşırttı. Evet, bayağı derin dondurucu no frost buzdolabı mevcut. Bazılarında mini buzdolapları vardı. Kiralık olarak e, rastladığım bu karavanın ise e, günlük iki bin lira olduğu söylenildi. Ve çekerlerin birçoğu satılmıştı. Daha çok ahşap ve suni deriler kullanılmıştı.
Koltuktan yatak olma özelliğiyle iki kişilik, e, onun haricinde artı iki kişilik, artı e, tavana e, gizli yerleştirilmiş olan iki kişilik yatakla e, altı kişinin rahatlıkla seyahat edebileceği karavanlar mevcuttu. Yine dizel veya elektrikli olanlar var. Evet, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı mevcut olan karavanlar vardı. Tabii ki hepsi camlı ocak ve evyeli. Benim gördüğüm en devasa e, karavan buydu. Yukarı çıkmak için bir beş altı merdiven kullanıyorsun. Arka tarafına bayağı büyük bir balkon yapılmış. İç dizaynı gerçekten mükemmeldi. Gerçekten tam bir ev konforunda. E, portatif olarak ekstra e, tuvaletlere de baktığımda fiyatlar üç yüz liradan on beş bine kadar değişiyor. Karavan fiyatlarına gelecek olursak e, yüz kırk binden başlıyordu e, çeker olanlar ve bunların birçoğu satılmıştı. Onun dışında iki yüz elli bin, üç yüz yirmi bin, dokuz yüz doksan bin, iki milyon, dört milyon civarında fiyatlar mevcuttu. Tavanın güzelliğine bakar mısınız? Bu arada fuar çalışanları ve satıcılar yani gerçekten çok ilgiliydi. Ee, hangi karavana yaklaştıysak e, birçoğu iç mekan özellikleri, dış mekan özellikleri, e, birçok teknik bilgiyi verdiler. Sizler de ziyaret etmek isterseniz on beş Ocak'a kadar devam ediyor. Yani kendi zevkinize göre işte toplam uzunluğu nasıl olsun, iç uzunluğu, iç genişliği, yatak sayısı, yatak ölçüsü, e, zemin, çatı, duvar, aydınlatma sistemi, e, ısıtma sistemi, hepsiyle ilgili rahatlıkla bilgi alabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Bence bitmeden sizler de ziyaret edin derim.